Kışı bitirdik. Smart Home uygulamamızdan girelim. Şimdi Midea Breezeless klimamızın hemen şöyle bir içerisine girelim. Hemen şöyle bir toplam tüketim bölümüne bakacağız. Enerji monitörümüze girelim. Yıl bazında bir kontrol sağlayalım öncelikle. Ekim ayının tüketimi, Kasım ayının tüketimi ve Aralık ayının tüketimi gibi. Biliyorsunuz kış geç geldi. Çok da gelmedi zaten. Dolayısıyla Ekim, Kasım'ı zaten dikkate dahi almıyoruz. Şurada Aralık ayındaki tüketim yüz sekiz kilowatt saat. Şuradan iki bin yirmi beş yılına bakalım. Şöyle bir Ocak ayında yüz altı kilowatt saat, Şubat ayında yüz iki kilowatt saat, Mart ayında kırk sekiz kilowatt saatlik bir tüketim sergilemiş. Böyle ay bazında kontrol ettiğimizde de bakın günlük tüketimlerin ne olduğunu burada görebiliyorsunuz. Yine burada grafiği de değiştirebiliriz. Home Smart uygulamasında dilersek burada yine üçüncü ay olarak şöyle kontrol edebiliriz. İkinci ay olarak kontrol edebiliriz. Her gün bazında burada ne kadar tüketim sergilediğinde kontrol edebiliriz. Bizim için önemli olan detay neresi? Bizim için önemli olan detay yine burada gördüğünüz gibi bakın ayda ortalama yüz yüz on kilowatt saat dolayında bir tüketim ile biz koca kışı atlatmış görünüyoruz. Teşekkürler Midea Breezeless.